Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine tarih işlemleriyle ilgili olarak Excel'in tam iş günü hesaplamayı anlatacağım. Tam iş günü biliyorsunuz hafta sonu ve tatillerde çıktıktan sonra kalan süreye tekabül ediyor. Ayın 1'i ve ayın bugün tarihi 15.06.2014 tarihleri arasında normal fark aldığımız zaman 165 gün geçtiğini görebiliyoruz. <clears throat> Ama tabii ki bu süre iş gününün tam olarak hesaplamakta hatalı olacaktır. Sebebi hafta sonlarının çıkılmamış olması. Bunun için tam iş günü formülünü kullanıyoruz. İki farklı metodu var bunun. Yani iki farklı modülde çalışıyor. İlki başlangıç ve diğeri de bitiş tarihleri. İsterseniz ekstradan tatilleri de buraya ekleyebiliyorsunuz. Tatillerden de bir tane tatil eklediğimiz zaman oradaki farkı da dışarı alıyor. Gördüğünüz gibi 118 tane tam iş günü oldu. Bunun anlamı birinci ayın birinden itibaren bugüne kadar aradaki fark kadar hafta sonu geçirdiğimiz anlamına geliyor bu da. O günleri çıkararak geriye kalan çalışma saatlerini 118 gün olarak bulmamızı sağlıyor. Tam iş günü formülünün kullanımı ve onunla ilgili açıklamalarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.